Değerli Enterprise Next izleyicileri, bugün test merkezimizde Türk bayrağı dalgalandıran bir ürün var. TCL'in ilk defa Türkiye'de üretime başlayacağı 20 SE, 20 SE artık nasıl okursanız TCL 20 SE test merkezimize geldi. Çok güzel bir ürün, dediğim gibi kutusu çok farklı, dış kutusu yapılmış bir kutu var. Üzerine Türk bayrağıyla bezenmiş bir kutu. Bu kutuyu açınca içinden gerçeğe, ürünün normal kutusuna erişebiliyoruz. Dilerseniz kutunun içinde neler var bir bakalım. Sonrasında ürünü konuşmaya devam edelim. TCL Haziran başı itibariyle, 2021 Haziran başı itibariyle Türkiye'deki üretimini duyurdu aslında. Oradaki fabrika açılışını gittik, gördük hep beraber. İlk ürün de SE de elimize bugünlerde ulaşmış oldu. Nedir ürünün farkı, nedir özellikleri? Hemen bunlara geçmeden önce biraz da Türkiye üretimindeki özelliklerden ve önemden bahsetmek istiyorum. Çünkü TCL Türkiye'de sadece bu ürün değil, üreteceği diğer ürünler için de 100 kişilik bir istihdam vaat ediyor. 100 kişilik bir istihdamla beraber de bu ürünler üretilecek. Biliyorsunuz televizyon tarafında üretim daha önce başlamıştı. Telefon tarafındaki bu üretimle beraber de iyice heyecanlanmış, iyice Türkiye'ye yatırım yapılmış hale geldi. Peki hedef ne? Yıllık 450 bin adet cihaz üretilmesi, cihaz kapasitesine sahip TCL'nin açtı bu fabrika ki 450 bin adet Türkiye için çok yeterli bir rakam olacaktır. Belki de Türkiye'den üretimden sonra da bölgeye de buradan telefonların gönderilmesi hem Türkiye açısından hem de TCL'in bölgede daha aktif bir şekilde kendini tanıtabilmesi açısından da önem arz edecektir. TCL'in teknik özelliklerine geçmeden, 20 SE'nin teknik özelliklerine geçmeden önce birazcık ekrandan bahsetmek istiyorum. Çünkü muadillerine göre 3 ay bir ekran koruma özelliğiyle geliyor. Avantajı da geliyor ürün öncelikle. Bunun dışında %90 ekran oranına sahip olduğunu söyleyelim ürünün ve 6.82 inç büyüklüğünde olduğunu belirtelim. V çentikli bir ekranımız var. 25:9 ekran çözünürlüğü sağlıyor bu bize. Bunun dışında videoları izlerken veya internette gezinirken akıllı kayan pencere özelliği de yine cihazı kullanırken bize büyük bir kolaylık sunuyor. TCL 20 SE ya da SE aslında birçok üst seviye bir telefonun sunduğu özelliklerin tamamına sahip ama birazcık bir detaylardan bahsedelim isterseniz. Öncelikle Qualcomm'un 8 çekirdekli işlemcisi olduğunu söyleyelim. Bu çok önemli. Hızlı bir telefonun olması için 8 çekirdekli bir işlemci ve Qualcomm destekli bir ürün olması çok önemli. Bunun dışında en önemli akıllı telefon kullanıcılarının en büyük derdi şarj sorunu. Bir gün yetmeyen piller, işte ikinci güne çıkmayan piller, sürekli yanında şarj aleti geliştirmeler, harici veya dahili şarj aletleriyle gezmeler en büyük sıkıntılarınızdan bir tanesi. Yine TCL 20 SE bu ürün derdinizi çözecek. Çünkü üzerinde 5000 mAh'lik bir batarya var. Bu da ortalama bir kullanıcının birkaç gün kullanmasına, iyi kullanıcıların da hem oyun oynayan hem de eğlenceyi seven kullanıcıların da bir gün pil sorunu yaşamadan bu telefonu kullanmalarının önünü açacak.
Ürünün detaylarından yavaş yavaş bahsetmeye başlayalım. Öncelikle ses diyelim. Benim için de çok önemli konulardan bir tanesi. Ses, yüksek çözünürlüklü bir ses vaat ediyor TCL 20 SE. Bunu da nasıl yapıyor? Çift hoparlörle yapıyor. Ürünün içindeki çift hoparlör sayesinde siz hem oyun oynarken hem müzik dinlerken ya da dış hoparlörden konuşmanızı yaparken yüksek çözünürlüklü sesle en büyük kaliteyi yakalamış oluyorsunuz. Tabii telefondan bahsedip kameralarını anlatmamak olmaz. Hemen bahsedelim. Ön kameramız 13 megapiksel çözünürlüğünde. Arka kameralarımız 48, 5 ve 2, 2 şeklinde sıralanıyor. Dörtlü kamera sistemi var. Akıllı bir kamera sistemi, yapay zeka destekli bir kamera sistemi var. Yapay zeka kamera 16 megapiksel destekliyor. Bu da fonlarla oynamanızı, gökyüzünü değiştirmenizi, çeşitli filtreler veya şeyler, görsel efektler uygulamanızı sağlıyor. Hem videolarınıza hem de fotoğraflarınıza. Piyasadaki amiral gemileriyle hemen hemen aynı işlevleri çok rahatlıkla sunduğunu söyleyebiliriz bu kamera sisteminin. Yavaş yavaş teknik özellikleri bitirelim, fiyatı söyleyip isterseniz videoyu kapatalım. Öncelikle 206 gram ağırlığında bir üründen bahsediyoruz. Kutu açılışında gördüğünüz arkada bir plastik korumayla geliyor, silikon bir korumayla geliyor ki bu da kullanırken herhangi bir sürtünmeye karşı arkasının telefonun korunmasını ve çizilmesini engellemeye yarıyor. Bunun dışında 64 GB bir hafızası olduğunu ama 256 GB'a kadar SIM kart, küçük kartlarla, SD kartlarla bu hafızayı arttırma şansınız olduğunu söylemiştik. 2 yıl garantili ürün, Türkiye garantili, Türkiye'de üretildiği için özellikle. 3 ay ön bir ekran garantisiyle geliyor ki bu da çok önemli, en başta söylemiştim. Bunun dışında Android 11 destekliyor. Snapdragon 8 çekirdek işlemciye sahip bir telefondan bahsediyoruz. Son olarak yine özetleyecek olursak 5000 mAh'lik bir pilimiz var. 17 saate kadar kullanım sağlıyor ama tabii ki ortalama kullanıcılar için 3 güne kadar da bir şarj süresi vaat ediyor diyebiliriz TCL 20 SE için. Evet, TCL 20 SE'yi kısaca size anlatmaya çalıştık. Türkiye'de ilk defa TCL'in ürettiği bir telefon oldu 20 SE. Çok önemli özellikleri var. Hepsinden bahsetmeye çalıştım. Ekran 3 ay koruma özel ekstrasından bahsettim. Arkadaki korumadan bahsettim. 2799 TL'lik bir fiyatla satılacağından bahsettim. Temmuz'da tabii ürün elimize geçti. Bizim kurcalamaya başlamamız araya giren bayramla birlikte Temmuz sonunda çekebiliyoruz bu videoyu ve 2799 fiyatlık TL Temmuz 2021 fiyatıdır. Sonrasında belki ürünün fiyatında olabilecek çeşitli değişiklikler veya kampanyalar bu fiyatı engelleyebilir, değiştirebilir. Takipte kalmanızı ve fiyatını ürünün sürekli kontrol etmenizi tavsiye ederim. Eğer orta seviyenin üzerinde bir telefon arıyorsanız da bu fiyatlarda Türkiye'de üretilmiş bir telefon istiyorum diyorsanız TCL 20 SE tam size göre bir ürün. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.